Değerli arkadaşlar, bugün muhallebi yapacağım. bir litre su, süt, üç dolu kaşık un ya da mısır nişastası, üç kaşık da bundan. Su bardağından bir parmak aşağı şeker. Bunları iyice karıştıracağım. Güzelce pişti. İstediğim gibi oldu. Tereyağı bir kaşık, yemek kaşığı. Bir tane yumurtanın sarısı. Bir tane vanilya. Çok güzel oldu. Dolaba koyacağım. Pudingini yapacağım. Bir kaşık un, bir kaşık nişasta. Bir buçuk kaşık kaşık şeker. Bir buçuk su bardağı süt. İyice karıştıralım. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.